Bu tür bayramlar birlik ve beraberliğimizi sağlamamızı ve ülkenin ne kadar zor şartlarda düşmandan kurtuluşunun sembolleri. O yüzden bu ülkenin kıymetini bilelim. Bu vatanın kıymetini bilelim. İlçemizin, ilimizin, ülkemizin kıymetini bilelim. Birlik ve beraberlik içerisinde atamızın göstermiş olduğu o çizgide yüz yıl önce bize hedefi göstermiş. Medeniyet, demokrasi, özgürlük, cumhuriyet değeri biçilmez. Hepimiz bunlara sıkı sıkı sarılmamız gerekiyor. Ben bu duygu ve düşüncelerle hepinizin bayramını kutluyorum. Başta gençlerimizin ve ülkemizin, bütün insanların bayramını kutluyorum. Saygı ve sevgiler sunuyorum.
Fırtınayla sakin gece bir bilmece. Bilmem itiyor musun? Peki öyle olsun. Nasıl da gittin insafsız, böyle bırakılmaz. Sevmem. Ellerine karşı Bunca yıl sonra yine bu istek çok mu söyle, çıldırtsan da seni.